Selamünaleyküm kıymetli hayırseverler. Şu an Afrika Çad'dayız. Tebessüm Derneği olarak su kuyusu açılışlarına devam ediyoruz. Şu anda bir su kuyusu açılışındayız. Su kuyumuzu merhum Ömer Ünak adına açıyoruz. Sevgili Sinan kardeşim, Allah mekanını cennet eylesin. Allah rahmet eylesin. Ee, gerçekten çok üzüldük. Çok yakın zamanda kaybetmiştik. Ee, buradan e, bu vesileyle size de başsağlığı diliyorum. Ee, gerçekten adına e, merhum Ömer amcamızın adına çok güzel bir hayır yaptınız. Buradaki insanlar adına da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Burası nasıl bir yer? Burası Afrika'nın e, ölü kalbi olarak hitap edilen Sahra bölgesinin, Sahra çölünün altında Aynari bölgesine bağlı e, Ahay, Ay Hayray, Ay Hayru köyü. Ay Hayru köyünde e, gördüğünüz üzere çok fazla insan yaşamakta. E, buradaki insanlar yüzyıllardan beri bu bölgede, bu coğrafyada yaşıyorlar. Buradaki insanlar e, kendi yetiştirmiş oldukları bitkile, bizim darıya benzeyen bir bitki yetiştiriyorlar. Onu tüketiyorlar, bir kısmını öğütüp un, ekmek yapıyorlar, bir kısmını çorba yapıyorlar, lapa yapıyorlar ve o şekilde yiyorlar. E, su kuyusu gelmeden önce ne yapıyorlardı? Her gün kilometrelerce yol yürüyüp açık vadi sularından veya kendi imkanlarıyla açmış olduğu sulardan faydalanıyorlardı. Ancak o sularda hastalıklı, bakterili sular ve o sulara bağlı hastalıklar meydana gelip birçok insan hayatını kaybediyordu. Birleşmiş Milletler ve UNICEF'in raporuna göre dünyada hala bir nokta iki milyar insan temiz su sıkıntısı çekmekte. Buna bağlı olarak her yıl yedi milyon insan ise hayatını kaybetmekte. İşte o ölümlerin birçoğu da bu coğrafyada gerçekleşmekteydi. Ancak sizlerin sayesinde bizler buralara ulaştık ve bu insanlara temiz su getirdik, şifa getirdik. Ve sizler sadece buraya bir su kuyusu açmadınız. Bu insanlara tebessüm oldunuz, umut oldunuz. Aynı zamanda su kuyusunu hem insanların hem hayvanların istifade edebileceği şekilde inşa ediyoruz. Çünkü burada aynı zamanda hayvancılıkla da meşgul oluyorlar. Geçimlerini o şekilde sağlıyorlar. Öğlen saatleri bütün köylülerimiz buraya toplanmış.
E, bekliyorlar. Biz de onları çok bekletmeden e, su kuyusuna geçeceğiz. Ama öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Hiç bilmediğiniz bir coğrafyada, hiç tanımadığınız bu insanlara yapmış olduğunuz yardımlar için, hayır için çok teşekkür ederiz. Buradaki insanlar adına sizlere teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. İnşallah Ömer amcamız için de Allah rahmet eylesin. Allah mekanını cennet eylesin. Buradan Afrika Çad'dan selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Ve şimdi açılışımıza geçiyoruz. Ya Allah, Bismillah.